Nasrettin Hoca'yı anlat.
Ha?
Na- Nasrettin kadı demiş ki benim işim var.
Bak şimdi.
Seni burada bırak.
Kadının birisi demiş ki, Nasrettin Hoca, hoca ya, hocam demiş ben bir haftalık bir işim var gidiyorum.
He.
Sen benim yerim kadılık yapar mısın?
He.
Yaparım hocam demiş. O gitmiş oturmuş kadının yerine <coughs> bir davalı gelmiş, davacı gelmiş. Anlatmış anlatmış benim şu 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 şey var. Sen demiş haklı, haklısın. Çağırıverin şu haine. Almışlar gelmiş onda. Onu dinlemiş. Hanımı da yalnız. Hocam nasıl idare ediyor diye arkada oturuyormuş. Hanımı, hocanın hanımı.
He, ka- kadının hanımı.
Ha. Sen de anlat demiş. Bu haklı. Anlatmış anlatmış. Bu da haklı demiş. Bu çok haklı.
Evet.
Sen, ben de, sen de haklısın. Hanımı demiş, hocam hangisi haksız bunun demiş ya.
He.
Hanım demiş sen de haklısın. <laughs> Hoca şaşırmış kalmış. Bir gün hocaya vaaz etsin diye çıkarmış vaaz. Çıkmış vaaz ederken ben ne açacağım biliyor musunuz demiş. Cemaat demiş ki hocam ne bilirim. Sizin bilmediğiniz ben nereden bilirim demiş. Yölet dalin amin demiş. Demiş. Bir gün daha çıkmış hoca.
Bak şimdi.
Ben ne diyeceğim biliyor musunuz? Bil, biliyoruz hocam demişler. Bilen bilmeyen öğrensin demiş. <laughs> Onun hesap siz beni soruyorsunuz ama ben şimdi camiden evden camiye. Şimdi neye benziyor biliyor musun bu? <coughs> Benim anlatım şu bak. Şimdi sen, ben seni tanıyorum ama hangi partiden olduğunu bilmiyorum.
Ha.
Ben bunu tanıyorum ama hangi partiden olduğunu bilmiyorum. Ben onu biliyorum ama hangi partiden olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Şimdi particilik de bazı insan var ki inat etti mi de ondan küsmüyor, küsüyor, kırılıyor. Eskiden hesap, sağcılar kahvesi, solcular kahvesi hesap biliyor musun?
He.
Şimdi şu Özdemir vardır bizim. Ana koyu şey Erdoğancı. Bir gün ben işte şöyle hani Suriyeliler getirdi gel şöyle ettim böyle ettim. Eyvah Mehmet abi dedi iki, iki tane parti gitti dese, iki rey gitti desen dedi. O kendisi doksan üç yaşında canım Mehmet abi de. Bizim Özdemir abi vardı orada.
O tanımaz, yanında komşu, evet.
Oo iki tane gitti. Bir türlü inandıramadım. Sen Özdemir, Özdemir şey, Erdoğan şey etmiyorsun galiba diye. Böyle dedin diye hani. Hani Suriyeliler geldi bak burada yedi sekiz oldu, çoluk çocuk oldu, bilmem ne oldu. yetmiş milyon doksan milyon dolar gitmiş bilmem ne demiş dedim. İşini işliyor bak. Ha sen belki de onsun. Belki sen Erdoğancısın. Belki de bu bilmem şeyi, yarın bu bilmem. Ha bu zaman ne diyeceksin biliyor musun? Ha en iyisi ben dedim bilmiyorum. Şimdi bu komşu ben kırk beş sene biz burada oturuyoruz bak. Burada oturuyoruz. Ha esas Sonra mesela falan şey insan tanıyor mu? Aykırıysa pek tanımam ya. Ben ne? Ben sabah geliyorum, akşam gidiyorum. Sabah camiye gidiyorum, akşam eve geliyorum. Kestirmeden edersin en yakın şöyle uzak üç beş apartman ileridekiler. Kız isterler sorarlar falancanın kızı nasıl acaba? Hiç bilmem ben. Hayırlı aykırıdır bilmiyorum dersin. Biliyor musun? Ha iyiyse hangisi falan şey. Şu ilerideki apartman şey, o onun anası babası da kendisi alınacak kızdır dersin. Biliyor musun? Biliyorsun. Öbür türlü olmadı mıydı? Ha şimdi ben şimdi Erdoğan desem sen diyecek ki Mehmet abi ya ulan şuna bak yanlış yolda. Değil desem ola şöyle yolda. Hani eskiden neydi Demokrat Parti zamanında ya savcılar kahvesi, solcular kahvesi. Oturur, şapkayı devirir, hükümeti endire bindirile dururlar biliyor musun? <laughs> Buradan gelmiş, buradan gelmiş diye.
Evet doğru. Tabii.
O yüzden şimdi hiç kim seslenmiyor.
Köylerdeki her şey doğru.
Hangi sensin? Ben ne bileyim ya. İşte ben sabah gidip akşam geliyorum. Kaya'nın dedi. Halbuki her şey biliyor Kaya.
Mehmet abi. Ay.